Eyüp Sultan'dan mutlu günler sevgili izleyenler. yirmi bir Nisan iki bin yirmi iki Perşembe günkü Bil Kazan yarışmamızın e, çekiliş sonuçlarıyla canlı yayında ekranlarınızdayız. Biliyorsunuz dün akşam sevgili arkadaşım Mehmet Aktaş'ın sunumuyla Bil Kazan yarışması ekranlarınıza gelmişti. Yine her zamanki gibi çok yoğun bir katılım vardı. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenler, yarışmamızda biliyorsunuz dört sorumuz vardı. Biz de bugün her dört soruya beş talihlimizi belirlemek üzere az sonra çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Ama ilk önce sizi de bekletmeden, fazla vaktinizi almadan ilk sorumuza başlamak istiyorum. İlk sorumuz neydi? Türkiye Cumhuriyeti sekizinci Cumhurbaşkanımız kimdir diye sormuştuk. Cevap sizlerin de tahmin ettiği gibi Turgut Özal olacaktı. Şimdi hemen hediyemizi de ek- ekranlarınıza getirelim. İki kişilik sinema bileti. Bakalım iki kişilik sinema biletinin talihlileri kimler olacak? Şimdi çekilişimizi gerçekleştirmek üzere ekranlarınıza hemen yansıttık. Az sonra butonumuza basıp ilk talihlimizi belirleyeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti sekizinci Cumhurbaşkanımız kimdir diye sormuştuk. Cevap Turgut Özal olacaktı. Hediyemiz ise iki kişilik sinema biletiydi. Şimdi dilerseniz hemen butona basıp ilk talihlimizi belirleyelim. üç bin üç yüz elli dört. Bakalım kim ve doğru yanıt vermiş mi? Meryem Karakaya Turgut Özal demiş. Doğru yanıt vermiş. Tebrik ediyoruz. Kazanan ilk isim Meryem Karakaya oldu. Şimdi ikinci talihlimizi belirleyeceğiz. İkinci talihlimizi belirlemek için tekrar butonumuza basalım. iki bin yüz üç. Bakalım kim ve doğru yanıt vermiş mi? Handan Nisa Yunus Emre, Turgut Özal demişler. Doğru yanıt vermişler. Tebrik ediyoruz. Handan Nida Yunus Emre. İki kişilik sinema biletimizin üçüncü kazananı kim? Butona basalım. Evet. Bakalım kim ve doğru yanıt vermiş mi? bin on.
Pakize Hava yanlış cevap vermiş. Tekrar butona basalım. beş bin altı yüz seksen dört. Doğru yanıt var mı bakalım? Üçüncü talihlimiz kim olacak? Şimdi ekranlarınıza geliyor. beş bin altı yüz seksen dört. Gülistan Beşe. Üçüncü kazananımız Gülistan Hanım oldu. Tebrik ediyoruz. Dördüncü kazananımızı belirlemek için tekrar butonumuza basalım. iki bin kırk sekiz. Bakalım kim ve doğru yanıt vermiş mi? İki kişilik sinema bileti kazanan dördüncü yarışmacımız Şahin Şahin, Turgut Özal demiş. Doğru yanıt vermiş. Tebrik ediyoruz. Ve son kazananımızı belirlemek için tekrar butonumuza basıyoruz. beş bin yirmi sekiz. Bakalım iki kişilik sinema biletinin son kazananı kim? Şimdi ekranlarınıza geliyor. Son kazanan yarışmacımız Turgut Özal yanıtıyla Zeynep Yılmaz oldu. Tebrik ediyoruz kendilerine. İlk sorumuzun beş talihlisini belirledik. Şimdi sevgili izleyenler ikinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuz neydi? Hemen aktarayım sizlere. Bir Anadolu geleneği olan ve çocuklarımızı oruç tutmaya alıştırmak için öğlene kadar tutulan orucun adı nedir diye sormuştuk. Cevap tekne orucu olacaktı. Hediyemizi de ekranlarınıza getirelim. Eve Shop'tan iki yüz T L'lik hediye çeki. Bakalım özellikle hanımlar için çok önemli olan bu hediyenin sahipleri kimler olacak? Şimdi hemen talihlilerimizi belirlemek için butonumuza basacağız. Ben soruyu tekrar okuyayım. Bir Anadolu geleneği olan ve çocuklarımızı oruç tutmaya alıştırmak için öğlene kadar tutulan orucun adı nedir diye sormuştuk. Tekne orucuydu doğru yanıt. Hediyemizi de tekrar belirteyim. Eve Shop'tan iki yüz liralık hediye çeki. Bakalım bu güzel hediyemizin ilk sahibi kim? Hemen butona basalım. üç bin yüz yirmi dokuz. Bakalım kim ve doğru yanıt vermiş mi? Bahar Kesici Acar. Tebrik ediyoruz. İlk kazananımız Bahar Kesici Acar oldu.
İkinci kazananımızı belirlemek için tekrar butonumuza basalım. üç bin dört yüz yirmi dokuz. Bakalım tekne orucu diye doğru yanıt vermiş mi? Necla Demir doğru yanıt vermiş. Kazanan ikinci talihlimiz oldu. Üçüncü talihlimizi belirlemek için tekrar butonumuza basıyoruz. üç bin yedi yüz seksen dört. Bakalım kim? Üçüncü kazananımız. Şimdi ekranlarınıza gelecek. Celal Teke oldu. Yanıt yok. Tekrar butona basalım. yedi bin altı yüz seksen bir. Bakalım üçüncü kazanan kim? Şimdi ekranlarınıza yansıtacağız. Özge Almalı Özen, tekne orucu diyerek doğru yanıt vermişler. Üçüncü kazananımız Özge Almalı Özen oldu. Dördüncü yarışmamızı, yarışmacımızı belirlemek için tekrar butonumuza basalım. bin dört yüz sekiz. Bakalım bin dört yüz sekiz numarada kim var ve doğru yanıt vermiş mi? Cem Deliboran doğru yanıt vermiş. Kazanan dördüncü talihlimiz. Ve ikinci sorumuzun son kazananını belirlemek için tekrar butona basıyoruz. Evet, basalım. altı bin dört yüz seksen. Ayşe Çetinkaya doğru yanıt vermiş. Tebrik ediyoruz. Kazanan son isim Ayşe Çetinkaya oldu. Evet sevgili izleyenler, ikinci sorumuzun beş kazananını da belirledik. Şimdi üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuz neydi? Kirazın ana vatanı, fındığın başkenti olarak bilinen ve plaka kodu yirmi sekiz olan ilimiz hangisidir diye sormuştuk. Sizlerin de tahmin ettiği gibi doğru cevap Giresun olacaktı ve hediyemizi de ekranlarınıza getirelim. Latia Kafe'den iki kişilik iftar menüsü. Bu güzel hediyemizin ilk talihlisi kim? Şimdi belirlemek için hazırlığımızı yapalım. İlk talihlimizi belirlemek için butonumuza basalım. sekiz bin üç yüz otuz sekiz. Bakalım Giresun diyerek doğru yanıt vermiş mi? İlame, Ö-, İlame Öztürk. Evet, ilk kazananımız İlhame Öztürk oldu.
İkinci kazananımızı belirlemek için tekrar butonumuza basalım. yedi bin yüz on dokuz. Bakalım yedi bin yüz on dokuzda kim var ve doğru yanıt vermiş mi? Hüsamettin Şahin Giresun demiş. Doğru yanıt vermiş. Tebrik ediyoruz. Hüsamettin Şahin kazanan ikinci talihlimiz oldu ve üçüncü talihlimizi belirlemek için tekrar butonumuza basalım. üç bin dört yüz yetmiş iki. Bakalım kim var? Şimdi ekranlarınıza getiriyoruz. Ece Önen Giresun demiş. Tebrik ediyoruz. Dördüncü yarış, yarışmacımızı belirlemek için tekrar butonumuza basalım. üç bin dört yüz kırk. Bakalım kim? Onur İnci Giresun demiş. Doğru yanıt vermiş. Tebrik ediyoruz Onur Bey'e. Ve iki kişilik iftar menüsü kazanan son talihlimiz kim olacak? Şimdi butonumuza basalım. dört bin altı yüz altmış üç. Şimdi ekranlarınıza getirelim. Sema Sever Giresun demiş. Doğru yanıt vermiş ve kazanan son talihlimiz Sema Sever oldu. Evet, şimdi dördüncü ve son sorumuza geçiyoruz. Sıtma mikrobunu taşıyan canlı hangisidir diye sormuştuk. Doğru yanıt sivrisinek olacaktı ve hediyemiz ise battaniyeydi. Bakalım şimdi bu güzel hediyemizin ilk sahibi kim? Hemen hazırlığımızı yapalım ve kazanan ilk talihlimizi belirleyelim. Sıtma mikrobunu taşıyan canlı hangisidir diye sormuştuk. Cevap sivrisinek olacaktı. Ve kazanan ilk şanslıyı belirlemek için butonumuza basalım. beş bin dokuz yüz seksen dokuz. Bakalım kim ve doğru yanıt vermiş mi? Kemal Şebap sivrisinek demiş, doğru yanıt vermiş. Kazanan ilk talihlimiz Kemal Şebap oldu. Evet, ikinci talihlimizi belirlemek için tekrar butonumuza basalım. Evet, bakalım kim? Bu güzel battaniyeyi kazanan ikinci isim kim?
Şimdi ekranlarınıza getiriyoruz. Tekrar butonumuza basalım. on yedi. Kazanan ikinci isim Tuğba Yavuz Korkmaz. Tebrik ediyoruz kendilerini. Üçüncü kazananımızı belirlemek için tekrar butonumuza basalım. Bakalım kazanan üçüncü talihlimiz kim? Doğru yanıtı yok. Tekrar butona basalım. Evet. Üçüncü talihlimiz şimdi ekranlarınıza geliyor. Ali Topuz sivrisinek demiş. Doğru yanıt vermiş. Tebrik ediyoruz. Kazanan dördüncü talihlimizi belirlemek için tekrar butonumuza basalım. Ve kazanan dördüncü talihlimizi ekranlarınıza getirelim. Ayşe Çetinkaya. Ayşe Hanım çıkmış mıydı? Evet, çıkmıştı. İkinci sorunun son kazananı olmuştu. Tekrar butona basalım. beş bin yüz seksen yedi. Bakalım kim? Tekrar belirtelim. Her soruda bir kişiye hediye veriyoruz. İkinci kez çıktığında isim tekrar çekilişimizi gerçekleştiriyoruz. Davut Gül sivrisinek demiş. Doğru yanıtı vermiş. Tebrik ediyoruz. Ve son sorumuzun son talihlisini belirlemek için tekrar butonumuza basıyoruz. Şimdi ekranlarınıza getirelim. Son kazanan kim oldu? Bu haftanın son talihlisi kim? Hemen ekranlarınıza getirelim. Elif Sezer Korkmaz doğru yanıt vermiş. Ve bu haftaki son talihlimizi de belirledik. Şimdi sevgili izleyenler, biliyorsunuz her hafta büyük ödülümüz olan bisikleti bir kişi kazanıyor. Şimdi bu haftaki yirmi bir Nisan iki bin yirmi iki Perşembe günkü yarışmamızın büyük ödülünü kazanan kişi, bu haftanın talihlisi kim?
Hazırsanız bu güzel bisikletin sahibi kim bu hafta? Hemen bisikletimizi de ekranlarınıza getirdik. Görüyorsunuz. Şimdi bu haftaki talihlimizi belirlemek için hazırlığımızı yapalım. Rakamsal verileri girelim. Ve kazanan o kişi. Butona basalım. Evet, bakalım kim? Bu haftanın kazanan ismi kim? Bu güzel bisikletin sahibi kim olacak? Şimdi ekranlarınıza getiriyoruz. Ve bu haftanın kazanan ismi görmüş olduğunuz gibi Aylin Yaşar oldu. Aylin Yaşar'ı tebrik ediyoruz. İyi günlerde güle güle kullanmanız dileğiyle bu haftanın büyük ödülün kazanan sahibi, tekrarlıyorum, Aylin Yaşar oldu. İyi günlerde kullanın. Sevgili izleyenler, bu haftaki Bil Kazan yarışmamızın çekilişini gerçekleştirdik. Az sonra listelerimiz hazırlandığında ekranlarınıza gelecek. Sosyal medya hesaplarından paylaşacağız. Bizi takip edebilirsiniz. Bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya tekrar karşınızda oluncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.